10,
9,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 0. 0. 0.
Tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Dilek tut sonra. Dilek tut sonra. Bir dilek tut.
Bir dilek hakkım varmış. Mumu üflemeden önce arkadaşlar bu dileğim ümit ediyorum ki ömrü hayatımız boyunca Nia'yla tatsız, tutsuz bir hayat değil de huzurlu, sağlıklı bir gelecek diyorum, diliyorum. Umarım hiçbir zaman ayrılmayız. Hep birlikte ailemizle devam ederiz. Sağ olun, var olun.